Yani ben bu bahsettiğim yıllarda yurt dışından gelen karavanlar oluyordu ama bu karavanların aç da bir içine bakın diyemiyorsunuz. Yani genelde yabancılar geliyor. Çağımızda bugün de herkes şanslı, bir karavanı öğrenmek istiyorsa sosyal medyadan bir program açıyor. Karavan nasıl yapılır deseniz dahi bir sürü şey çıkıyor. Onlardan birine bakarak karavanın nasıl yapılacağını, ne olduğunu görebiliyor insanlar. Ama bizim zamanımızda ne sosyal medya vardı, işte bundan 35 sene evvelden bahsediyorum. Ne video görebilme şansım vardı. Hasbelkader sinemada bir film seyredersen varsa içinde bir karavan onu görüyorduk. İçini de görürsek filmi bir daha geri alıp seyredemiyorsun. Gördün geçti, o kadar oluyordu. Bu şekilde karavancılığımız başladı.
Merhaba Mustafa Bey, sizi biraz tanıyalım lütfen.
İsmim Mustafa Doğanay, yaş 64, 18 seneyi geçtim, karavan üretiyorum.
Karavana olan ilginiz ne zaman ve nasıl başladı?
Karavana ilgim 35 sene evvel başladı. Çadır kampından karavana döndük.
Bize ilk karavan deneyiminizi ve yaptığınız ilk karavanı anlatır mısınız?
Bir tane araba aldım, panel van. İçinde yaşanabilecek hale getirdim. Su deposu yoktu. Normal bir tane plastik bidon üstünde musluklu, o şekilde açıp kullanıyorduk. Ocağımız yoktu. Piknik tüpü alıp ocak yerine kullanıyorduk. Bu çok yere eğiliyoruz dedik. Altına bir tane kasa yapalım, boyu yükselsin dedik. Piknik tüpü bu şekilde yükseltmiş olduk. Derken evde bulduğum eski bir ocağı o dolabın üstüne monte ettim. Altına bir tane tüp bağladım. Mutfak dolabı oldu. Malzemeleri koymak için bir dolap lazım dedik. Tahtadan kestik, biçtik, duvarlarına dolap vidaladık. Sünger yatakla yerde yatıyorduk. Yok, yerde yatmayalım, birkaç santim yükseltelim dedik. İçine bir tane yatak yapmış olduk. O, bütün hepsi bitti. Bu sefer ne eksik kaldı? Duşuyla tuvaleti. İhtiyacımız olunca yani en azından duş alabilelim dedik. Bir bidonu bu sefer yukarıya bir yere bağlayarak oraya basit bir duş sistemi yaptık. Altına da bildiğimiz leğeni monte edip altından <laughs> delerek arabanın altına su akıttık. Banyosu oluştu. 1,5-2 sene böyle ufak tefek parçaları kesip biçip ilave ede ede bu biraz karavana dönüşmeye başladı. Tabii arabanın kendi hali saç haliyle güneşin altında durunca içi cehennem sıcağı gibi sıcak oluyor. Yok bu böyle olmuyor, buna bir şeyler yapıştıralım içinden dedik. Bildiğin hasırla arabanın tavanını kapladım. Görseli güzel oldu, üstüne vernik atmıştım. Hadi duvarlarını da kaplayalım dedik. Ondan sonra araba panel vandı tabii. Sadece şoför mahallinde cam var. Arka tarafı kapkaranlık bir yer oluyordu. Bir yerine bir şey yapmak lazım, aydınlık lazım, cam lazım diye. O zamanlar epey dolaşıp böyle dışarıdan takılan bir lastikli araba camı bulduk. Kestik yere oturtturduk ama tabii onun etrafına kalınlık gerekiyormuş. Biz camı koyduk, arabanın sacı incecik, cam oynamaya başladı. Yok tahtayla etrafına çerçeve yap.
Yani uzun zaman oynuyor oynuyor o bayağı bir karavana benzemişti. İçinde bir tuvaleti eksik kaldı. O zaman da o tuvaletin ne olduğunu bilmiyoruz. Çözemedik artık. Tuvaleti dışarıda oluyor demek ki bu işin dedik. Sonradan öğrendik hepsini. İlk karavanım buydu. Belki de en çok keyif aldığım karavandı. Çünkü iğneden ipliğe hepsini kendim yapmıştım. Zaman geliştikçe, araştırdıkça bu işle ilgili pompalar olduğunu, hidroforlar olduğunu, karavan için ocak, karavan için evye, karavana uygun buzdolabı, 12 voltla çalışan düzenler olduğunu öğrendikçe o malzemelerin alınabileceğini öğrendik. O arabayı satmıştım ondan sonra. Bir tane daha araba aldım. Tabii artık profesyonel karavancıyım ben diye gene bir karavan yaptım. Gene tuvaleti yok. Ama bu sefer içine bir banyo kabini yaptık en azından. Öyle bir karavan gelişmişti ve o da çok güzeldi. Onunla da epey yol yaptım. Yatağı daha konforlu olmuştu. Arkasında gene bir oturma grubu vardı. O karavanı da ondan sonra sattık. Derken işte baktık ki alınıyor, satılıyor bu işler. Biraz daha profesyonel yapalım deyip daha derin incelemelere başladık. Yurt dışına gidip karavan firmalarından randevular istedik. İmalathanelerini göstermiyorlar kesinlikle. Ama biz bu işte karavancıyız dedikçe kaldığımız yerlerde karşılaştığımız karavanların izin isteyip içine girebilir hale geldik. Çağımızda bugün de herkes şanslı, bir karavanı öğrenmek istiyorsa sosyal medyadan bir program açıyor. Karavan nasıl yapılır deseniz dahi bir sürü şey çıkıyor. Onlardan birine bakarak karavanın nasıl yapılacağını, ne olduğunu görebiliyor insanlar. Ama bizim zamanımızda ne sosyal medya vardı, işte bundan 35 sene evvelden bahsediyorum. Ne video görebilme şansım vardı. Hasbelkader sinemada bir film seyredersen varsa içinde bir karavan onu görüyorduk. İçini de görürsek filmi bir daha geri alıp seyredemiyorsun. Gördün geçti, o kadar oluyordu. Bu şekilde karavancılığımız başladı. Şükür hamdolsun bugün iyi bir noktaya geldik. Oldukça yoğun karavan üretiyoruz. Tabii içinde yaşadıkça her şeyi daha iyi öğreniyorsunuz.
Karavan yapabilmek için öncelikle ne gerekiyor?
Karavan yapabilmek için öncelikle içinde yaşamak gerekiyor. Karavanın içinde yaşadıkça eksik nedir, fazla nedir, ihtiyacım ne kadardır bunları öğreniyorsunuz. Çok fazla teferruata girmeden basit şekilde karavanın içinde yaşamanın hedefini gidiyoruz.
Stock camper olarak nasıl karavanlar üretiyorsunuz? Yaptığınız karavanlarda öncelikle neye dikkat ediyorsunuz?
Biz karavanı mümkün olduğu kadar pratik, basit, herkesin çok rahat kullanabileceği, dışarıdan elektrik alırsa da otomatik olarak sistemin hareket ettiği, araba çalışırsa da her şey otomatik olarak arabanın çalışmasına göre döndü. Güneşten enerjiyi bulursa güneşteki enerjiye göre döndü. Karavanlar üretmeye başladık. Her geçen gün teknoloji geliştiği gibi biz de kendimizi geliştiriyoruz. Gün geçtikçe güzelleşiyor. Keyifli bir iş. Her ürettiğim karavanı kendime üretiyormuş gibi heyecan duyuyorum. Zevkle yapıyorum. Çünkü her karavanın modeli aynı olsa dahi mobilyasının rengi değişik oluyor. Koltuğunun rengi değişik oluyor. Bunlar da bize ayrı bir heyecan veriyor. Hele ki yapıp teslim ettiğimiz araçta o aracı alan arkadaşımızın yüzündeki memnuniyeti gördükçe daha keyif alıyoruz bu işten. Sadece bu memnuniyet için çalışıyoruz.
Bir karavan yolculuğuna çıkarken yanınıza alacağınız 3 şey ne olurdu?
Yani bir karavanla yolculuğa çıkarsam yanına alacağım 3 tane şeye çok basit bir cevap geliyor aklıma ama bu cevabı verdikten sonra çoğu kişi der ki ya ekmek olmaz mı, su olmaz mı? Yani bir karavanı yanıma aldıysam zaten buzdolabında yiyeceği, içeceği, ekmeği, her şey vardır. Karavandan bunlar hiçbir zaman eksik olmaz. Çayı, kahvesi, ne keyif için, yemek için, içmek için ne istiyorsan zaten karavanda bulunur. Ama bir karavanla ben yola gidiyorsam şortum, tişörtüm, terliğim. Bu kadar basittir benim için.